Var. Bu dişi yanında hala bir yavru varken iki yıl daha doğurgan olamayacak. Erkeklere ilgilenmediğini göstermek için suda sırt üstü yatıyor. Renkleri ne olursa olsun balinalar yavrularını martılardan korumanın bir yolunu bulmak zorunda. Durumdan şaşkına dönmüş bilim insanları yirmi yıldır çaresiz anne balinaların çözüm bulma arayışlarını izliyor. İlkin balinalar hızlarına güvendi. Kuşların üstlerine konmasına olanak tanımayacak bir hızda yüzüp saatlerce yol aldılar. Fakat bu yöntem fazla enerji gerektiriyordu. Bu maratonlar olmadan bile anne balinalar emzirme döneminde ağırlıklarının üçte birini kaybeder. Sonra anneler sırtlarını yay gibi gererek sadece başlarını ve kuyruklarını yüzeye çıkarmaya başladılar. Ama yavrular bunu yapamıyordu. Ayrıca martılar yarım metre kadar dalarak balinanın sırtına ulaşabileceklerini keşfettiler. En sonunda balinalar anlamlı bir çözüm bulmayı başardı. Nefes almaya çıktıklarında kırk beş derecelik bir pozisyonda nefes almak. Böylece sadece başları suyun dışında kalıyor. Gerçek balinaların başları sert, beyazımsı nasırlarla doludur. Kimse tam olarak ne işe yaradıklarını bilmiyor ama nasırlar martıların gagalarına karşı kalkan görevi görüyor. Yavrular da annelerini taklit edip suda belli bir açıyla beslenmeyi öğrendiler bu arada. Bu yeni çözüm işe yarıyor gibi. Yavru ölüm oranı hala dünyanın diğer yerlerinden daha fazla ama son birkaç yılda önemli oranda azalmış gibi görünüyor. Umudu kaybetmemek için başka nedenler de var. Araştırmacılar ilk yıllarını atlatmayı başaran yavruların kaç tanesinin bir sonraki yıl geri döndüğünü hesaplıyor. Bunu başarabilmelerinin nedeni başlarındaki nasırların parmak izi kadar ayırt edici bir özellik olması. Sonuçlar gösteriyor ki yavruların neredeyse tamamı sağ salim dönmeyi başarmış. İlk yıla kıyasla on ton ağırlaşmış ve martı saldırılarına daha dayanıklılar. kırk beş dereceyle emzirme çözümü balina nüfusunda hızla yayılıyor. Martılar yeni bir karşı saldırıyla çıka gelmezse tekrar leşçil günlerine dönmek zorunda kalacaklar. Ta ki içlerinden biri yeni bir uyanıklık keşfedene kadar.
T R T Belgesel'de yenilik mevsimi başlıyor. İki.
Önemli olan bunu nasıl kullandığımızdır, unutmayın. Başka ne ister seyirci? Gel.
Affedersiniz, geç kaldım.
Oh. Buyurun, buyurun geçin lütfen.
Böyle ortaya mı koyuyorsun? Güzel yere koy.
Ha, buyurun. E, evet, seyirci başka ne ister?
Merak etmek ister.
Merak. Bravo. Merak. İşte kilit kavramı bulduk arkadaşlar. Aşk olacak, entrik olacak, kumpas, kötülük vesaire ve hiç bitmeyen bir merak duygusu. Son zamanlarda okuduğum ilginç bir hikaye var mesela. Sonu yok ama. Yazılmamış henüz. Bilmiyorum ve çok merak ediyorum. Yani bir katil var ve katil kim acaba?
Polisiye yani.
Değil aslında ama gibi de sanki. Yani katilin kim olduğunu öğrenmek için yazara neredeyse yalvaracağım. Ya bir öğrensem çok mutlu olacağım. Ne o? Siz de merak ettiniz değil mi?
Evet. Evet.
Tanıştırayım o zaman. Bahsettiğim hikayenin yazarı Azem Bey. Ya.
Merhaba. Ha, merhaba.
Ya. Ne yazdığına gelince.
Süremiz dolduğu için öğrenemeyeceksiniz. Ee, kuraldır arkadaşlar. Her bölüm en heyecanlı yerde biter. Hadi bakalım. Ee hocam? Öğrenebilir miyim artık? Vay vay vay.
Merakını giderebildik mi kardeş?
E, evet. Evet ama tam değil yani. Ben çocuklardan biri diye düşünmüştüm. Çünkü bir baba ancak böyle bir durumda. Böyle düşünmedim yani. Peki kadın? Yani kadın niye o kadar zaman sonra buluyor? O zamana kadar neden yani?
Çünkü o yıllarda kadının İzmir'de hareketli bir yaşamı var diyelim.
Yani hareketli derken?
Yani aktif bir gece hayatı. Çok aktif.
Hı hı. Yani birden fazla baba adayı bulana kadar. Evet. Görüyorsunuz ki hikayemiz bitiyor ama sorular bitmiyor sanki. Ha?
İnsanın hikayesi ölünceye kadar bitmez. Bazen öldükten sonra da bitmez.
Yani kahramanımızın şu anda...
Şu kahramanımız lafı.
Tamam hocam tamam ne diyelim ee, karakterimizin karakterimizin e, üçüncü bir çocuğu daha var yani.
Evet, karakterimiz.
Peki yani nerede şimdi o? Ben merak etmiyorum yani bunu kahramanımız.
Adı ne?
Ferda.
Ferda.
Ferda, evet. Ferda yarın demek.
Biliyorum.
Biliyorsundur tabii. Yarını geleceği daha güzel olsun diye koymuştum ama.
Bana ihtiyacı olduğunu söyledin. Seni dinliyorum.
Aslında ben de tam bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Şöyle, ben küçüklüğümden beri berbat bir hayat yaşadım.
İşte yazışmalar, çizişmelerde Anadolu'da bir söz vardır.
Hala da yaşıyorum.
Suyun derinliği ahmağı ölçtürülür derler. Herkes bir şey var. Bu, bu suyun altından ne çıkacak diye bekliyorlar. Su derin falan değil. Bir karış boyu var gibi de görünüyor. Yani kumu da görünüyor, taşı da görünüyor, e, varsa yosunu da görünüyor. Bunu şunu kastediyorum. P K K bu işe ilk başladığında neyse siyasi amacı, silahlı hareketleri, politik hedefleri bugün de hiç değişen bir şey yok. Ve de, de, hayır, hiçbir şey değişmeyecek. Mümkün değil böyle bir şey. Şimdi bir defa kelimelerin gücü vardır. Barış sözü, barış sözü, ateşkes sözü, savaşan devletler ve onun ordularıyla ilgili bir şeydir.
Denizli'deki evimizden İzmir'e gittim on altı yaşında.
Sır bir şey yok. E, bütün şeyler yanlış.
Ve
Bir terminolojisi var bunun da. Yani silahlı mücadele ve terör, silahlı mücadele ve uyguladıkları da e, ne dersen de gayri nizami harp tekniklerini
neyse işte o kadar da uzun anlatmayayım. Yani ben de uzun bir süredir görmüyorum Ferda'yı.
Nasıl yani?
uyguluyorlar. Ve e, gelinen yerde e, böyle bir şey olacakmış. Ya böyle e, feraha kavuşacakmışız falan, e, ne bileyim e, saadet çıkacakmış gibi bir şey var. Ne bileyim e, düşünceler var, görüşler var. Hiç böyle bir şey söz konusu değil. Bir defa e, P K K'yı e, bu İmralı'daki bölücü başının e, gönderdiği o yazı, onu yazanın da zaten başlangıç kısmı şey. Orada adada kaldığı için filozof olmuş. Ya, ne diyor adam? Efendim, e, reel sosyalizm, paradigma falan. Deniz havası iyi gelmiş, öyle anlaşılıyor. En sonunda da kendi bir şey cümleler yazmış. Ama nihayetinde yazılı olmayan metin dışında, işte oraya gidenlerin ifadesine göre e, demokratik açılım, hukuki boyutun çalıştırılması. Ne demek bu? Ne demek? Ne demek? Ya bütün teröristleri bırakın demek.
Alın, bırakın derken e, Kandil'deki kadroyu da kastediyor. Hapislerde olan cezaevindeki kadroyu da kastediyor. Demokratik açılımda deyince onu getirip getirip e, işte yerel yönetimlerde efendim bir takım yetkiler ve e, giderek de özellik talep ediyor. Bunun dışında e, hiç yeni bir şey söylediği yok. Yeni bir şey olamaz da zaten. Yani P K K'yı e, ve yönetim kadrosunu karakter olarak da e, tanımak lazım. O kırk yıldır onlar bu işin başındalar. E, ne dersen de yani e, mağaralarda yaşıyorlar, işte zor koşullarda yaşıyorlar, e, bir takım tehditler altındalar. E şimdi bunlar sen bir şey vermeden, isteklerini karşılamadan bu işten bahsediyorsun ya, bu, bu şey ya, çocuklara masal mı anlatıyorsun ya? Böyle bir şey söz konusu olabilir mi ya? Bir de ateşkes çok hassas bir şeydir, dönemdir. Yani e, ve kırılgan bir dönemdir. Hatırlayacaksınız. Yani bunun en böyle belirgin olanı doksan üçte e, Özal yaptı. Ateşkes doksan üçte yaptı. E, o zaman da Özal e, bunlara işte bu e, terörist başına e, Türk milletvekillerini gönderdi. O yaptığı işi de ben bunu silahla değil diplomasiyle çözeceğim diyordu Özal. E, o vefat öldü biliyorsun, vefat etti. E, ve vefatından Nisan'da öldü. Mayıs'ta yirmi dört Mayıs'ta otuz üç çocuk hem de silahsız, işte ateşkes olunca operasyonları da durduruyorsun, bekliyorsun. Sen bekliyorsun, o bekliyorsun falan derken otuz üç çocuğu oradan aldılar oraya, oradan aldılar buraya, yürüttüler. En sonunda da katlettiler. Ateşkesin sonu böyle oldu yani. Ve e, çok can yakıcı bir olaydı bu. Yani çatışmada şehit olunabilir, çatışmada yaralanabilir. Bu öyle değil ki. Hiç silahı yok, hiçbir şey yok. Sırf sevkiyatta bulunan askerlerimizdi. Şimdi bu o, olaydan on gün sonra, on, bir hafta sonra beni Kara Kuvvetleri Komutanı çağırdı. Muhittin Füsunoğlu Paşa. Onunla görüştüm. kırk beş dakika sonra da e, Genelkurmay Başkanı'yla görüştüm. Ve e, üç dört gün sonra Hakkari'ye hareket ettim. Mayıs, e, Haziran doksan üç. Yani bu ateşkes dönemleri çok hassas, çok kırılgan ve çok e, zayıflıklar taşıyan zamanlardır. Tamam. Ee, onun için şimdi ateşkes demek e, bir müzakereye başlayacağız demektir. Müzakere. Nedir müzakere? Ateşkesi kim ister? Mesela normal e, silahlı mücadelelerde ateşkesi zayıflayan ister. Yani ben mevcut imkanlarımla, mevcut